Tavşan ile kaplumbağa. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde, ormanın birinde bir tavşan yaşarmış. Hoplayıp zıplayıp ormanda gezermiş. Bir gün ormanın deresinden su içerken bir kaplumbağa ile arkadaş olmuş. Günden güne arkadaşlıkları ilerlemiş. İkisi birlikte ormanda gezinirken bir gün kaplumbağa tavşana şöyle bir öneride bulunmuş. Şu görünen ağaca kadar yarış yapmaya ne dersin? Bakalım hangimiz daha önce varacak? Tavşan kıs kıs gülmüş. Uzun kulaklarını bir iki geri sallayarak, benim zavallı arkadaşım, bu ne biçim öneri böyle? Sen aklını mı kaçırdın? Ben iki zıplayışta o ağacın yanına varırım. Ya sen belki akşama. Gel vazgeç bu işten. Kaplumbağa, sen onu boş ver tavşan kardeş. Yarışa var mısın yok musun? Onu söyle diye üstelemiş. Tavşan yine alaycı bir şekilde, pekala seni kırmayayım diye konuşmuş. Tavşan ile kaplumbağa yan yana durmuşlar. Yarış başlamış. Kaplumbağa ağaca doğru ağır ağır yürümeye başlamış. Fakat tavşan olduğu yere uzanmış. Kaplumbağayı izleyen tavşan hiç acele etmemiş. Uzandığı yerde bir ara uyuyakalmış. Gözlerini açtığında kaplumbağanın ağaca iyice yaklaştığını görmesin mi? Yerinden ok gibi fırlamış. Koşmaya başlamış. Bir zıplayışı iki zıplayış gibiymiş. Ne yaptıysa son pişmanlık fayda vermemiş. Kaplumbağayı geçememiş. Yarışı bizim küçük kaplumbağa kazanmış. Tavşan şaşırmış. Bir o kadar da utanmış. Kaplumbağa, canım arkadaşım, böbürlenmenin sonunu gördün mü? Bir de benim gibi sırtında kocaman bir evi taşısaydın, kim bilir o zaman halin nice olurdu demiş. Sonra da evi sırtında yoluna devam etmiş. Tavşan da aklını başına alıp yuvasına doğru tin tin gitmiş. Masalımız da burada bitmiş.